Sıradaki haberimiz fıtık sorunu yaşayan hastaları yakından ilgilendiriyor sayın seyirciler. Ağrılarınıza ameliyata gerek kalmadan manuel terapiyle çözüm bulabileceksiniz. 2 haftada sonuç veren yöntemin ayrıntılarını hep birlikte izleyelim.
Fıtık ağrılarına ameliyatsız çözüm. Bel fıtığından işinizi rahat yapamıyorsanız, ağrı ve kasılmalardan iki büklüm oluyorsanız bu haber tam size göre.
Korkulacak hiçbir şey yok, oldukça kolay bir yöntem.
Dünyada birçok ülkede yaygın olarak uygulanan manuel terapi yöntemiyle özellikle bel ve boyun fıtığı ağrıları kolayca tedavi edilebiliyor.
Biz yöntemi boyun omurlarını isterseniz hareketle yavaş yavaş her hareketinde yavaş yavaş hizaya sokuyoruz, düzeltiyoruz ya da tek bir hamleyle düzeltebiliyoruz. Sinir sıkışmasını, kireçleme ya da boyun fıtığını bu şekilde düzeltebiliyoruz.
Fizik tedaviye göre daha hızlı sonuç veren yöntem büyük avantajlar taşıyor.
Fiziksel bedende olan bir bozukluğu fiziksel müdahale ile düzeltme, yani omurgayı elimizle düzeltiyoruz. Fizik tedavide ise maalesef sadece elektroterapi yapılıyor ve bu da fiziksel bir bozukluğu düzeltemiyor.
Peki manuel terapi ne kadar sürede nasıl sonuç veriyor?
Birer gün arayla uyguluyoruz genelde. Bazen de 3-4 gün ara verebiliyoruz. Yani toplam 3 ila 4 haftada ortalama 10 seansta kişi bel ya da boyun fıtığından kurtulabiliyor.
Bu işlemin ehil ellerde yapılmasının önemine vurgu yapan fizyoterapist Hüseyin Oğuzhan Söylemez, kırık çıkıkçıların yanlış yöntemlerle sakat kalma riskine yol açabildiklerine dikkat çekti. Peki bu yöntem ileri seviyedeki fıtıklara da uygulanabiliyor mu?
Aslında fıtığın küçüğü ya da büyüğü fark etmiyor bizim için. Büyük fıtık ya da küçük fıtık nasıl, şurada göstereyim. Fıtık nasıl dışarı çıktıysa tekrar içeri girebiliyor. Eğer siz omurgayı düzeltirseniz, kemikleri yani omurları tekrar olması gereken yere çıkartırsanız, fıtık için küçültme hareketlerimiz de var. Fıtık tekrar yavaş yavaş birkaç gün içinde içine girebiliyor.
Önemli bir not daha. Nüfusun %99'unun bir bacağı diğerinden daha kısa. Bu da potansiyel fıtık olma sebebi.
Eğer belinizde ya da boynunuzda ağrı varsa kesinlikle bir ayağınız kısadır. Yüzü koyun yatıp ayaklarınızın ikisini de eşit olarak çekin ve birisi baksın. Bir ayağınız mutlaka kısadır. Ya sol ya sağ ve çoğu insanda da sol ayak kısadır.
Mesela burada da sol ayak kısa şu an.
Evet, sol kısa. Eğer kaldırdığınız zaman tekrar bakın sol kısa. Burada da şunu gösteriyor. Sırt ve boyunda da yamukluk var. Eğrilik var. Bu şekilde uzattığınız zaman sol kısaysa belde problem var.
Türk futbol